Şimdi Paul Graham diyor ki bir iş fikri bulmanın en kötü yolu bir iş fikri bulmaya çalışmaktır. Neden? Çünkü iş fikirleri bulunmaz. İş fikirleri doğal süreç içerisinde doğarlar. Siz bulunduğunuz çevrede kişilerin, kurumların vesaire kendinizin yaşadığı bir problemi görürsünüz. Bu problemden doğan acıyı tarif edersiniz. Daha sonra bu acıyı nasıl çözeceğinizle alakalı çözümler bütününü bir kağıda dökersiniz veya işte kurgularsınız. İşte bu aslında bir iş fikridir. Ama iş fikrinden daha önemli olan bir konu var ki bu iş fikrini veya işte kurulacak girişimi, şirketi kimin yürüteceği, kimin yöneteceği. İşte burada karşımıza bir tabir çıkıyor. Haksız rekabet avantajı. Bu Yalın Kanvas'ın böyle ayrılmaz bir parçasıdır. Ama Kanvas'tan ziyade ben kendi işte bir iş fikri aklıma geldiğinde veya bir problem görüp onu çözmekle alakalı bir yeteneğim olduğunu anladığım zaman hemen bu haksız rekabet avantajı kurgusunu kafamda bir çalıştırırım. Neden ben yapıyorum bu işi? Niye bir başkası değil, Ali değil, Ayşe değil de ben yani? Niye ben yapıyorum? Bunun için de işte böyle seminerlerde, eğitimlerde vesaire kendi işte çalışma arkadaşlarıma anlattığım bir metodoloji var. Ben buna işte rekabet funnel'ı diyorum. Şimdi bir odada olduğumuzu düşünelim. Bu odada da 100 kişi var. Bu 100 kişiyi bu az önce ortaya attığımız iş fikrini kimlerin yapabileceği, kimlerin yapabilme kabiliyetine sahip olduğuyla alakalı bir aşağı doğru indireceğiz bunu. En son 3-4 kişiye kadar getireceğiz. İşte burada haksız rekabet avantajlarımızı madde madde sıralayarak odadan bazı kişilerin gitmesini sağlayacağız. Bu arada oda tabii son derece homojen bir oda. Yani gençler, yaşlılar, zenginler, daha orta halliler, işte mühendisler, doktorlar, lise mezunları, ortaokul mezunları vesaire vesaire. Şimdi iş fikrimiz geldi aklımıza, dedik ki işte şu, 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 şu iş yapılacak. Bunun yapılması için hadi hep beraber yeteneklerimizi ortaya koyalım. Aramızdan 5 kişi bu işi yapacak deyip başlıyoruz şimdi. Diyoruz ki bu işi yapabilmek için mühendis olmak gerekir. Kimler mühendis? Diyoruz, el kaldırıyor. İşte atıyorum 60 kişi el kaldırdı. 40'ı kaldırmadı. Hadi 40'ına bay bay, çıktılar dışarı. Daha sonra dedik ki atıyorum yine işte bu işi yapabilmek için belli bir kuruluş sermayesi gerekiyor. Kimlerde var? İşte 20 kişi daha elini kaldırdı. Biz geri kalan 40 kişiyi gönderdik. Daha sonra bu işin yapılması için işte şöyle global networkler gerekiyor. Kimlerde var? İşte bu işin yapılması için patent lazım. Kimde var? Bu işin yapılması için iyi bir ekip lazım. Kimde var? Vesaire gibi. Bunu en sonunda böyle 3-4 kişiye kadar getirmemiz gerekiyor. Neden 3-4 kişi?
Çünkü eğer hakikaten bir düşünün şöyle, bir işi yalnızca siz yapabiliyorsanız büyük ihtimalle o işin pazarı çok kısıtlı olacaktır. İki, başkaları yani siz bu işi tek başınıza yaptığınız için başkaları, sizin böyle doğal bir süper gücünüz yoksa başkaları bu yetenekleri edinecekler ve o pastayı sizinle paylaşmak için çaba sarf edeceklerdir. Dolayısıyla biz o kişileri de burada tanımlamış oluyoruz aslında o 3-4 kişiye düşürdüğümüz zaman o 3-4 kişinin arasında bunlar da olmuş oluyor. Özetle bir iş fikri bulunmaz, iş fikri doğar. Çözümler bulunur. Bu çözümlerle alakalı ortaya konacak teknolojiler bulunur. Ve bundan daha önemlisi bu iş fikri neden sizin yaptığınız ile ilgili sağlam sebepleriniz olması gerektiğidir. Hepinize iyi günler, başarılı günler diliyorum. Görüşmek üzere.